Ay. Yeşim Akıncı, uzman psikoloğumuz bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Zalimin zulmü varsa...
Sevenin Allah'ı var. <laughs>
Aa çok iyi. Zalimin zulmü varsa... Aa! <laughs> Esra Allah var. Buyurun.
Ee, evet, aslında yine şarkıdan etkilenerek ben bir konuşmamı değiştirdim şimdi kafamdaki konuşmayı.
Zalım.
Gerçekten öyle.
<laughs>
Zalimin zulmü varsa sevenin Allah'ı var. Sevgi her zaman iyileştiricidir. Bunu hep söylüyorum. Ve e, mesafelerde sevgi olursa o mesafeler kapanır. Ve bir şekilde güzel sıcak bir gülümseme insanları birbirine yakınlaştırır. Sevgiye yer açalım kalbimizde diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün e, stüdyomuzda çok hoş bir hanımefendi var. Bizim beylerin konakladığı otelin genel müdürü Oylum Hanım. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, Oylumcum, bak tipleri tanıyorsun.
Buyurun. Hepsini tek tek.
Bir yaramazlık, bir haylazlık durumu da beni arıyorsun.
Yok şükürler olsun, hepsinden çok memnunuz.
Vay. Ha olur da yaparlarsa sen merak etme, ben çocuğu alır koşu koşu kapıya dayanırım. Sen hiç merak etme.
Ara.
Çocuk da geliyormuşum oraya. <laughs> Kör olasıca diye. <laughs>
Esra Hanım, size küçük bir hediye getirdik.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir alalım şunu.
Sağ olun. Oo çok naziksiniz. Evet.
Yok yok, ağır değil. Hiç ağır değil.
Ağır, ha, ağır değil, tamam.
Şöyle. Buyurun.
Oo şahane.
Bu çocuk bezinden yapılmış bir pasta.
<laughs>
Ee, inşallah bebeğiniz olduğunda hayırlısıyla, onu zaten dilemeye geldik.
Çok teşekkür.
Hayırlısıyla bu bezlerle çocuğunuzu büyütürsünüz efendim.
Ay çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Sağ olun. Ay ne güzel de kokar.
Bir de çiçeğimiz var.
Ay çok teşekkür ediyorum.
Çiçek biraz ağır olduğu için bir de çiçeğimiz var.
Sağ olun.
Hayırlısı olsun.
Ayağınıza sağlık. Dediğim gibi her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Biz size çok teşekkür ederiz.
Beyler de çok mutlular sanırım.
<laughs> Sağ olsunlar.
Ya.
Evet, hepsi çok sağ olsun. Hayırlısı.
Bugün canlı canlı burada izleyeceksiniz bizi.
Evet, buradayız İnşallah.
Peki. Sevgili konuklar, Asya locada e, bütün adaylar gibi taliplerini arıyordu. Ta ki Metin karşısına çıkana kadar. Metin'le karşılaştılar, görüştüler. Olumlu karar verdiler. Bugün nişan töreniyle karşımızda olacaklar. Bir tanışma anlarını hatırlayalım, sonra da nişan töreni.
Kendisini ben tanımak istiyorum.
Tanımak istiyorsun.
Ben bir zaman istiyorum.
Wow. Bu en azından bir başlangıç tanıma adına.
Hanım. Evet.
Evet, sağ olun.
Alkışlarla uğurluyoruz. Sağ olun.
Sevmediğin havalarda bile sen en güzelsin.
Wow! <laughs> Nasıl hissediyorsun?
Esra Hanım, çok heyecanlıyım şu anda.
Çok heyecanlısın.
Aynen.
Ben senin yeni duygularını anlatayım mı?
Evet, olabilir.
Şimdi e, kulise bir mektup geldi. Asya yazmış bu mektubu. E, aynı zamanda sen karikatür çizimler de e, karaladım diyor ama gerçekten güzel çizimleri de var.
Evet. Karaladım.
Böyle bir mektup yazıp e, kendini ve Metin de resmetmiş aslında. <laughs> Ben hemen mektubu sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk geldiğim gün okumak ister misin?
Siz okuyun. Ben okuyayım.
Hadi sen oku.
Esra Hanım, ilk geldiğim gün söylediğim gibi mutlu bir aile yaşantısına sahiptim. Lakin bunun yanı sıra kendi iç dünyamdaki inançlarımın, hayallerimin azaldığı, artık kaybolmaya başladığı, umutlarımın bana vicdansız olduğu bir dönemde çaldım kapınızı açtınız. Burada kaldığım süreçte dinlediğim hayat hikayeleriyle, edindiğim güzel dostluk ve arkadaşlıklarla, sizden ve ekibinizden gördüğüm misafirperverlikle hem bir kere daha şükür ettim hem de yeniden yeşerdim. Sayenizde ve Allah'ın izniyle iyi gideceğini temenni ettiğim bir yuvaya adım atmak üzereyim. Sizinle bir ömür boyu yüzünüzü gülerken görmektir duam dileğim.
Ay Allah.
Ve sormuştunuz bana hayatında unutamadığın anın ne oldu diye. Hatta soruyu benden sonra değiştirmiştiniz. Şimdi cevabımı düzeltmek istiyorum. Unutamadığım ve unutamayacağım anım sizinle ve Esra Erol ailesiyle geçirdiğim günler olacak ve bir ömür boyu gülerek hatırlayacağım.
Ay şahane. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Saklayacağım bunu. Allah mutlu etsin.